Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Rustro'da sekizli parti işini çözdük. Rustro'ya başlıyoruz aynı zamanda. Haydi videoya başlayalım. Kıymetli dostlarım, öncelikle şarjsız ve mis gibi takılabileceğiniz bir server var. O da Rustro'nun yeni açtığı CHRONOS adında bir server. Şunu söylemek istiyorum, oyun çok aşırı kalabalık değil. Tamamen zevkine seriler yapabileceğiniz bir platform sunduğu için size takılıp kendinizi geliştirebilirsiniz arkadaşlar. Lisanslı bir oyun biliyorsunuz ki Ruslar. Daha önce PHBot ve Manager'dan bir sürü sıkıntı yaşıyordu. Yalnız PHBot'un güncellemeleri ve bizim yaptığımız taktikle beraber şu an ben sekizli karakteri Manager'dan girmiş durumdayım arkadaşlar ve artık sürekli disconnect'lik yeseler bile otomatikman Manager'dan giriyor arkadaşlar. Şarj durumumuz vesaire zaten yok. Ben karakterlerin hepsine E P, M P ve bir levellik setlerini taktım. Speedlerini açtık arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? X kontrolle karakterleri Movia'lara doğru yolculuğunu başlatacağız kıymetli arkadaşlarım. Çok heyecanlı bir seri. Size burada gene Europe Partisi ile alakalı taktikler verebileceğim ve güzel bir seri olacak. Şunu söylemek istiyorum. Kanalda aynı zamanda da X-Bow Bard solo serimiz var kıymetli arkadaşlar. Solo serinin yanına bir de russro Europe Party serisi yaptık. Şimdi kanalımızda beğeniler çok güzel. Bu videoda maksimum beğeni atarsanız çok sevinirim. Şu şekilde arkadaşlar, video mesela üç yüz elli izleniyor ama elli tane beğeni var. beş yüz izleniyor, seksen tane beğeni var arkadaşlar. Bu aslında bizim ne kadar organik kitlede bir sınıflamada olduğumuzu tekrardan gösteriyor. Ama videolar bu beğenilere rağmen az izleniyor. Sebebi de arkadaşlar, bu kanal daha önce telif yemişti. O telif açıldı. Açılmasına rağmen kıymetli arkadaşlarım şu an etkileşimi düşük. Umarım bu çift seriyle beraber etkileşim artar. Eğer etkileşim çok artarsa ve videolarımız tekrardan bir buçuk iki K üstünde izlenmeleri çıkarsa arkadaşlarım, bu olayı nasıl yaptığımı da anlatacağım ki daha fazla kitleye yayılsın. Bu Rustro'da sekizli parti nasıl girilir arkadaşlar? Çünkü üç kere mail ile doğrulama kodu geliyor. Aşamaları var. Aşamalardan birini atladığınız zaman hiçbir şekilde karakteri Manager'dan atamaz, açamazsınız arkadaşlar. Normal Rustic Road'ı indir, client falan olayı değil. Yani normal gibi değil. Biliyorsunuz Rustic Road'ın four dört Fun adında bir tane ayrı bir uygulaması var. Normalde uygulamayla girebiliyorsunuz ama bunu JokeGame olarak ve bir arkadaşımız sayesinde fısıldayarak hemen iki dakikada çözebildik arkadaşlar mantığını. Daha sonra da uygulamaya geçtik. Şimdi ben lafı fazla uzatmak istemiyorum. Şu zevkle sizleri bırakmak istiyorum. Şimdi X kontrolden trace diyoruz arkadaşlar.
Trace dedik ve hepsi geldi. Bir tek Conventina'yı ayarlamamışız derken ona da ayarlamışız. Sanırım bir tek onda speed yok. Evet, onda da speed'i başlattım. Bu arada bazı arkadaşlar inanamayabiliyorlar nasıl girdin diye. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu an burada karakterlerin hepsi aynı zamanda görmüş olduğunuz gibi Rustro'dan girdim. Dediğim gibi bunun ileride videolar arttıkça, beğeniler arttıkça bunları sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Aga ve mobilyalardan kasmaya başlayacağız. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Rustro'yu daha önce hiç oynamadım. İlk defa oynuyorum. Şöyle göstereyim. İki parti from var arkadaşlar. Genelde Rus, arada ben e, Türk arkadaşları görüyorum. Dediğim gibi yani burada şarj olayı yok. ISRO Files. Pire çekmenize gerek yok. on numara beş yıldız bize bir seri imkanı sunuyor. Yani Europe Partisi'ni malum oyunda yaptım. ISRO'da bir yapmadım. Normal partiyle gittim. Hatta altı kere yaptım. Şu an bu yedinci sıfırdan Europe Parti serimi arkadaşlar Rustro'da yapıyorum. Dediğim gibi çift seri gidiyoruz. Birisi X-Bow Bart, ISRO, Arges, bir tanesi de Russro Europe Parti olarak gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi burada No Trace diyoruz. No Trace dedikten sonra set pos diyoruz. Sonra start diyoruz. Alanı aldık ve startlattık arkadaşlar. Hepsine normal atak ayarlamıştım ve minnoşlar kasmaya başladı kıymetli arkadaşlarım. <laughs> Evet, ben dondum. Ha, bir tek Big Warlike'a saldırı yapma ayarlamışız ya da normal atak ayarlamamışız. Şu an bir tek o kasmıyor. Bu şekilde tokenlarımızı vesaire toplatacağız. Tabii e, JokeGame beş level olduğu için hemen kasmaya başladı. Aga be, ortama bak, efsane değil mi arkadaşlar? Direktmen sekizli partiyle girmeye başladık. Şu an bu adam diyor manyaklar ne yapıyor diye benim tokenlarımı cukkalamaya çalışıyor. <laughs> Evet, toplayıcı petimiz neden token'ı toplamıyor? Şöyle bir kere açmamız gerekiyor olabilir. Şöyle yaptım. Şu andan itibaren toplamaya başlayacaktır artık. P H bot'tan da ayarları unutmuşum. Onu yaptım arkadaşlar. Karakterler iki level oldu bile. Dediğim gibi çok rahat bir şekilde slot değiştirebiliyorsunuz. Hatta biz çok daha yüksek yerlere gidelim. Stop diyelim. Trace diyelim arkadaşlar. Evet, stop ve trace'imizi yaptık. Daha güzel yerlere gidelim. Direktmen uçalım gidelim. <laughs> Aga be, şuna bak. Devil'lerini de bastım aslında. Bunların da devili açması lazım ama tabii ki de skill'leri vesaire de açılsın, iyice açarlar. Direktmen end up'lara salacağım kıymetli dostlarım. Seri nasıl gidiyor? Aha, Conventina'yı unuttuk. Conventina uzakta kalmış olsa gerek ya da ağaca taktık onu. Gel bakayım Conventina. Sen nerede kaldın? Şöyle bakalım. Ağaçta kalmış. Evet, ağaçta kaldığı için gelmiyor. Şöyle yolumuza bakıyoruz. Şöyle bir kere duralım. Evet, Conventina önden gidiyor. Yolumuza bakacağız kıymetli arkadaşlar. Dediğim gibi üç kere mail geliyor. Yani bu mailleri de açmasında da bir taktik var. Onu anlatacağım size. Normal client'ten kayıt oluyorsunuz. Öyle bir geliyor. Manager'da geliyor ama bunlar tek seferlik. Tek seferi ben şu an kurdum. Kafam çok rahat kıymetli arkadaşlarım. Bir de burada bir şurada bir set post yapalım bakalım nasıl olacak. Şöyle yapalım. No trace, set post, start kodları X kontrolden arkadaşlarım. Karakterlerinizi istediğiniz gibi yer değiştirebilirsiniz. JokeGame nokta net forum adresinden X kontrol pluginini indirebilirsiniz kıymetli arkadaşlarım. Big Warlike'a da ayarladım. O bile boşta durmasın. O bile kassın.
Hepsi birden bir moba gidiyor. Bu şekilde çok hızlı bir şekilde level alabiliyorsunuz. Şu an üç level olduk ama gidecek arkadaşlar. Eminim çeki şukul gitmeye başlayacağız. Bir level setlerini giydirdim. Dediğim gibi level aldıkça çok daha hızlı gidecekler arkadaşlar. yüz elli de yapabilirsiniz range'i. Range yüz elli yaptığınız zaman her tarafa gidip kasmaya başlayacaklardır. Minnoşlara bak be. Evet, ilk levellerden bu kadar. Tabii ben bunların hepsini P H bot ayarını yaptım. on dakika on beş dakikamı almadı. Aslında onu da videoda gösterecektim ama sadece on beş dakika sekizli parti bot ayarlayacaktık arkadaşlar. Uzmanlık, otoparti, koruma ayarlarını hepsini yaptım. Hepsi dahil saldırı, ondan sonra canlandırma ayarları, res atma, Sugar Clear'im res atacak, diğerleri res alacak. Hepsini aynı zamanda ayarladık. Daha benim partiyle ilgili koşullar hariç yapmam gereken hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Güzel şey şu, V I P Bronze V I P, V I P aldım ama şarj sistemi yok oyunda. Yani ilginç bir SİLKROAD ilginç bir şekilde yapmış yani, bu nasıl olacak bilmiyorum. Şarj yok, V I P buff'ı var. Silk de çekmedim. Garip bir şekilde gidiyor. Oyuncu çekmek için de yapmış olabilirler çünkü oyuncu sayıları gerçekten az. SİLKROAD bana lisansı verse aga be uçururum var ya, uçururum. Evet, hemen ben gaza geldim. Buradan stop diyeceğim arkadaşlar. Sonra trace diyeceğim. Şöyle herkesi gene peşime takacağım. Evet, he-, hemen hemen herkesi taktığımı düşünüyorum. Şimdi buradan nereye gidiyoruz? Tabii ki de şu yedi levelliklere gideceğiz arkadaşlar. Bu arada aşağıda Kick adresimi bırakıyorum. Kick adresimden de yayınlara başlıyorum arkadaşlarım. Kick, Twitch, YouTube üçü eş zamanlı gireceğiz. Kick'in chat'iyle Twitch'in chat'ini ayarladım. YouTube'un chat'ini bir türlü ayarlayamadım. Aynı chat'i almıyor. O yüzden Kick'e de gelin. Kick'te de arkadaşlarım dediğim gibi bol bol yayınlarımız olacak. O yüzden dolayı orası da bizim için önemli bir faktör kapsıyor. Biliyorsunuz SİLKROAD Online Global arkadaşlar. Bugün e, İsro'dayız. Bugün Rusro'dayız. Diğer tarafta yokum. Ama bu taraflardan bol bol sizlere video ve e, ne yapacağım? Yayınlarımızı yapacağız. Sevgili Vatan Game'den tabii ki de P H botumuzu, silkimizi alıp sizlere çekilişler de yapacağız arkadaşlar. Şu takılmayacak bir e, yer, biraz da yürek yedik ama şöyle bir yer ara gelirsek, atarsak şuraya ölmeden tabii ki de no trace set pose start dersek arkadaşlarım bakalım neler yapacaklar. Evet, aynı anda vuracakları için indireceklerini düşünüyorum. Şöyle vurdular. beş levelde zaten hepsini skill açıyor. Evet, gayet güzel gidiyor şu an. Hepsi vuruyor arkadaşlarım. Cayır cayır kasıyorlar. Baksana benim skill atmamı bile bırakmıyorlar. Bayağı iyi. Yani şunu sekiz levelde bunlar sekiz levellik aksesuarlarını, setlerini ve silahlarını alacağız. Biliyorsunuz oyun size sos itemlerin hepsini veriyor. Toplama peti de verdi. Devil de veriyor. Token'ını ayarlıyorsunuz. Sun gidiyorsunuz.
Tabi partide token işi birazcık sıkıntı olabiliyor. Tek bir karakter, karaktere birikebiliyor arkadaşlar. O yüzden parti item paylaşımını yapmıyorum ben ileriki levellerdeki token eşit dağılsın. Mesela Pink Dance'a gitti şimdi. Ee, bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Bak adam earring'i basmış. Safir earring basmış. Artı dokuz yapmış arkadaşlar. Cayır cayır kasmaya devam ediyoruz. dört level oldular. <laughs> Evet, bu ilk levellerdeki slotlar birazcık sıkıntılı. Desperado'ya bile gidebilir şu an bu parti ama bir kere bir atak yerlerse ölürler. O yüzden burada birazcık level alacağız. Ee, tabii ki de bu şekilde partimiz bizi yukarıya götürecek. Evet, ilk levellerden de gold düşüyor. Yani acayip değişik bir sistem var şu an Rusro'da gözlemlediğim. Isro Files'da normalde arkadaşlar gold yetmiş birden sonra düşer. O yüzden dolayı goldları da toplatıyorum şu an. Yani Rus kardeşlerimizle gold satışı yapabiliriz sekizli partili. Çünkü görmüş olduğum kadarıyla sekizli parti işini çözebilen çok yok. Hep böyle birilerini arıyorlar vesaire, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bizim Türklerden zaten çok az. Bak görüyor musun? Biz de burada bu işi çözdük. Bu işte gold ticareti yapabiliriz burada çok rahat. Dediğim gibi videoya çok seri beğeni atarsanız, yorum yaparsanız arkadaşlar, serinin gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yaparsanız ve beğeni atarsanız videolar etkileşime girsin. Kanalımız etkileşime girsin. Biz de bu rehberleri size yapalım. Yani rehber işini yapıp da beş yüz altı yüz izlenmede kalmasını istemiyorum. İlginç bir durumda şu, yeni kanal açsam dört beş videoda çok rahat bir kanalın üzerine çıkıyorum ben. Ama bu kanaldan tercih ettim. Çünkü eski videoları da atmıştım size. Aslında abone sayımız da bir K'ya yakın oldu. Hatta bu videoyla bir K'yı geçmiştir bile. Tabii ben altı ay önce bu kanalı açtım. O zaman zaten yedi yüz abone falan olmuştu. Eski videolar attım. Sonra üç dört ISRO videosu atmıştım. Halen duruyordu. Bakacağız. Yani halen bu seriye kadar da kanalımız şöyle bir K izlenmeleri geçmiyorsa mecbur yeni bir kanal açabiliriz arkadaşlar. O da beni de zorluyor. Tekrardan kanalı doğrula vesaire. Ama inşallah bu seriyle beraber izlenmeler bir K'yı geçecektir ve kanal birden açılacaktır diye düşünüyorum. E zaten bizleri bildiğiniz için hemen gören arkadaşlar abone vesaire oluyor. E bu da bizim hoşumuza gidiyor. Hemen de videolarımız izlenip etkileşime giriyor arkadaşlar. Dediğim gibi şu an gözlemle, gözlemdeyim. Russro serileri de devam edeceğiz. JokeGame geri dönerse böyle çift seriyle döner arkadaşlar. Tek seri bizim mizacımızda <laughs> yok. Tek çar normalde hiç oynamam ben. İlk defa Arges'te bu seride yaptım. Sonra Russro böyle açılmış. Biraz P H botu kurcaladım. Bir de bir arkadaşımız sağ olsun biraz mantık anlattı bana. E, böyle gelebiliyor dedi. Zaten ben o klasör yolunu görmüştüm manager'dan. Tabii biz de ne yaptık? Hemencecik e, işlemlerimizi yapıp denedik ve sekizli çarımızı sokmayı başardık. Hem de sıkıntısız arkadaşlar. Problemsiz, görmüş olduğunuz gibi tüm pluginler de çalışacak şekilde oynuyoruz. Burada dediğim gibi en çok merak ettiğim gold'umuzu kasıp Ruski kardeşlerimizi <laughs> Neler izleyeceğiz arkadaşlar, o önemli yani. yetmiş birden sonra kale savaşlarında vesaire neler olacak? Rus Silkroad şu an bomba yani bizim için. Bakalım o bombayı oyunda patlatabilecek miyiz? <laughs> Herhangi bir silk almadım ama silk işlerine bakacağım. Gerekirse VatanGame için e, silki oradan almanız için bir yer sağlayabiliriz arkadaşlar olursa. Bununla alakalı, girişle alakalı ben hem video yapacağım hem de jokegame nokta net'te rehber yapacağım arkadaşlar. Rustro'da sekizli çar nasıl açılır? Nasıl I D P V alınır? Onların linklerini de koyacağım oraya. Nasıl tek maile sekiz çarın bilgilerini, e, doğrulamalarını yollayabiliyoruz. Evet, çok güzel bir şey. Tek maille tüm çarın üç tane şifre geliyor ya. Normalde sekiz, on altı, yirmi dört tane şifre geliyor arkadaşlar. Ve tek maille bunu yapabiliyoruz. Bir mailiniz varsa bu maili sekiz çar üstte tanımlayabiliyorsunuz. Ve o klientlere giriş çıkışlarda kayıt oluyor. Kendi kendine kayıt alıyor. O da otomatik oluyor arkadaşlar. Yani düz manuel, e, klient doğrulamak için bile girdiğinizde onlar bir kere kayıt oluyor. Daha sonrasında seri seri girebiliyorsunuz. Güzel bir mantık yapmışlar aslında. Biz de P H bot'u çözünce çok daha güzel oldu arkadaşlar aslında. Evet, şimdi hepsinin skill'leri geldi kıymetli arkadaşlarım. Skill'lerini ufaktan ben vereyim Wizard'ların. Daha sonra Desp'e doğru bir yolculuğumuz başlasın. Evet, şimdi stop yapıyorum. Hepsini skill'lerine verdim. Yani ekledim daha doğrusu. Trace yapıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi artık Desp'e gideriz. Bu karakterler Desp'i keser. Şöyle gidiyoruz. Tabii biz bunlarla H V T F G V döneceğiz. H V T F G V döndüğümüzde de X kontrol bize çok yarayacak arkadaşlar. Trace'te nasıl atak attırılır, nasıl yapılır bunları da size tekrardan bu videolarda göstereceğim. Aslında şu iki bin yirmi beş güncel rehberler için güzel olacak arkadaşlar bu seri. Öyle olacağını düşünüyorum. Yayınlarımız için de güzel olacak. Çok zevkli bir seri. Dediğim gibi bir kuruş harcamadan burada hem Isro Files'ın güzelliklerinden yararlanarak oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Yani karakter yükseltmek çok kolay. Bunların hepsini biliyorsunuz oyun size veriyor. Star itemlerinizi veriyor. Yani token'da sun alabiliyorsunuz, moon alabiliyorsunuz. Silahları sun, moon şeklinde gideceğiz arkadaşlar. Şimdi ben şuraya ölmeden şöyle hemen gelip stop deyip set post deyip start diyorum arkadaşlar. Bakalım bizi neler bekliyor olacak. Bunlar on iki level mobları. İnşallah güzel güzel gider. Görmüş olduğunuz gibi aga be ortama bak. Çıldırırsın, çıldırırsın. Şu keyif, şu keyif bambaşka arkadaşlar. <laughs> Evet, şu an cayır cayır kasıyorlar. Dediğim gibi birden hızlı gidecek. Yani bizim buradan direktmen e, seri seri geçmelerimiz başlayacak. Seri slotlara geçtiğimiz zamandan itibaren. Şu an sekiz olacak mesela parti. sekiz olduğunda ne yapacak arkadaşlarım? Hemen sekizlik stafflarını alıp on yedi moblarına vesaire çok rahat gidebiliriz. Çünkü burada güzel güzel kasıyorlar bakın. Onklara falan geçtiğimizde zaten roket modunu yakalayacağız. Şimdi ilk çileli zamanlarını izletiyorum. Videoları birazcık uzun tutuyorum artık, uzun uzun izleyin diye, sevin diye. Şu an Kiklopes'lerdeyiz. Evet bak mesela JokeGame bir tane daha vurursa of, Allah'tan son anda yakaladı. Evet, sekiz level oldu bile.
Artık diyor ki git al. Evet, burada yeterli. Burada bayağı bir on level on iki level oluruz. Acele etmeye de gerek yok. Aha, parti çıktı. Parti çıkmadığı için şey yapıyorduk. Kaldırdı. Klerikten res açılmışsa zaten res hemen aktif edeceğiz. Daha açılmamıştır ama şu an Kiklopes'lerde yolumuzu buluruz diye devam ediyorum. Ve burada aslında çarları da koruma ayarı yap. Onu yapmayı unuttum bak. Karakterleri koru yaptığınız zaman hepsi bir moba gider arkadaşlarım. Onu da seriden yapayım, ayrılmasınlar. Çünkü parti çıkmaya başladı artık sekiz level itibariyle. Bunlar az olması aslında bu yandan güzel. Şekil şukul deli gibi kasmaya başladılar arkadaşlar. elli range'de sıkıntısız şu an kasılıyor. Bir problemleri yok. Parti çıksa da görmüş olduğunuz gibi mıhlıyorlar. Tabi parti için range'i de düşürebilirsiniz ileriki levellerde ama gerek yok. Mob çok az arkadaşlar. Bakalım yedi level oldular bile. O halde ilk videodan bu kadar olsun arkadaşlar. Dediğim gibi videoların serilerini seri seri çekiyor olacağım. Ee, normalde siz bu, bu videoyu izlediğinizde ben altı gündür yedi gündür il dışında olacağım ama dediğim gibi videoları planlayıp atıyorum. Beni bilirsiniz arkadaşlar. O yüzden dolayı yorum ve beğeni işini unutmazsanız sevinirim. Sizleri seviyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hadi bakalım. Bay bay.